Sabahki kahvaltıda yüz düşürme oyunu yaptılar. Aldığım alışverişteki şeyleri geriye düşürdüm ve Nuray olarak geldiler. Ve kahvaltıda şöyle söyleyeyim. Şey aldım. Ne derler? Helva ve ekmek aldım. Ve aldığım helva ve ekmekte yüz düşürme oyununa girdiler. Girdikleri yüz düşürme oyununda kendilerini nasip kısmet yapmaya çalıştılar ve işte o işte yüzlerini, enerji bedenlerini yemek olarak yedirmeye çalıştılar. Yani onların enerji bedenini niye ben yemek olarak yiyeyim ki? Az önce aldığım iki tane şey vardı. Onları geriye bıraktım. Nuray olarak geldiler ve daha sonra kaçtılar. Şimdi o bir tane kadın vardı. Ona baktım, o kaçtı. Öteki adam burada. Ne? Daha sonra baktığım yerlerden sonra yaptığım işlerde biraz lafı dolaştırıyorum çünkü enerjilerini düşürtüyorlar yediğim yemeklere. Ondan dolayı şu an elimdeki yiyecek ve yiyecekte hala enerjilerini yapıştırdılar. Yüz oyununa girdiler o Sina Pırlanta'dan. İşte ve Şirinevler'deki Antri'de namaz kılma oyunları var. O Ukrayna'ya giden Ahmet ve Hamza'nın oğlu var. Onları büyük bir ihtimalle taktılar. Namazda da Ayşe'ye namaz çarı olarak vücudumu parçalıyorlar devamlı. Namaz kılsın diye. İyi günler.